Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar, yeni bir videoyla birlikteyiz. Hem genel bir bilgi videosu olacak, hem de e, burada bazı arkadaşların ismini zikredeceğim. E, özellikle bütün videolarda e, bulunmuşlarla ilgili yorumlar yazan, bizi diğerleriyle e, karıştıranlar var. Hatta şöyle söyleyeyim, farklı farklı imalı sözler yazanlar da var. Bunlardan bir tanesi, hani ismi belli olmayan, benim adım İbrahim Tosun, YouTube kanalımda herkes biliyor, adresimi de biliyorsunuz, Mersin'de yaşıyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama şöyle söyleyeyim, ben ve bilimsel radyestezi sizin E, zaaflarınızdan istifade edip sizi gaza getirecek bir kanal değildir. Bu kanal bilgi kanalıdır. Bilimsel çalışmalarımızı tabii ki ispatlamak için birkaç arkadaşa yaptığımız sistemleri veriyoruz. Aldığı sonuçlarla ilgili videolarımız var. Ama ondan önce e, kuru gürültü diye yorum yazan, belki bir gün e, isimli, belki bir gün isimli arkadaş, oraya ismini bile yazmaktan aciz arkadaş, yok kuru gürültüymüş. Sen benden daha önce çubuk istedin. Araya aracı koydun. Ama ben sana yine abilik yaptım. İşine, ekmeğine, gücüne bak dedim. Ha, kuru gürültü oldu. Ha, hani e, kedi demiş ulaşamadığı ete mundar der demiş. Sen de öyle yaptın belki bir gün. Ha, şimdi gelelim ha, Metin Altın kardeşim mesela. Bu arkadaşım, siz hani bazısı diyor ki biz diyor mesela e, Akbeyik İbrahim hiçbir istifade edememiş bizim bilgilerimizden, e, kafası karışmış. Olabilir arkadaşlar. Herkes anlayabildiği kadarından istifade edebilir. Yani şimdi illa İbrahim arkadaşımın benim anlattıklarımı anlayacak, e, onu uygulayacak diye bir kaide yok. Ama biz genel bilgilerimizi e, sizlere faydalı olsun diye veriyoruz. Ha, faydalanamayan arkadaşlarımız olabilir. Ben onlara e, yani onlara bir şey diyemiyorum. Ama bir de laf sokuşturanlar var. Mesela e, hani bulunmuşların YouTube'a videosunu istiyorsunuz. Öyle mi? Peki. Mesela e, bilimsel radyesteziden aldığı bilgilerle sonuç almış Metin kardeşim, Metin Altın kardeşim bana kendisi e, resim atmıştır. Umarım bu videodan sonra ondan ricamdır yorumlara yazsın. Ama ben o e, attığı resmi YouTube'a koyacak kadar aciz bir insan değilim. Bize inanan, bizle yol mesafe giden arkadaşlarımız bizim hakikatlerimizi biliyorlar. Ha bilmeyen arkadaşlar resim ve orada birkaç tane e, görsel e, şeyle ne yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Biz çubuk ticareti mi yapıyoruz? Size çubuk satmaya mı çalışıyoruz? Hayır kardeşim. Benden kimse çubuk almak için beni aramasın. Zaten YouTube'da bir sürü isteyen var. Biz kibarca e, hani davete icabet ediyoruz. İnsanları kırmak istemiyoruz. İnsanların cebinden üç kuruş parasını almak istemiyoruz. Sadece bilimsel radyestezi gerçeğimizi insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Ve verdiğimiz bütün arkadaşlar, e, tabii şöyle söyleyeyim, bundan çok istifade eden de var, az istifade eden de var. Burada çok isim vermek istemiyorum. E, e, ama sürekli mesela ben size bir tanesini söyleyeyim mesela. Hmm, benim sistem verdiğim Fransa'da yaşıyor kendisi, Barış. Ee, YouTube'da Turko olarak gezer, geçer. Turko Turko olarak geçer. Bu arkadaşımız yani bir şey mi buldu? Hayır. Kullandı, gördü ve her sefer e, dua ediyor bana adam. Her sefer dua ediyor. Bizim sistemimizi alıp iyi sonuç almayan arkadaşlar da geri iade etmişlerdir. Ve ben kuruşuna kadar, bakın ben bu işin ticaretini yapan bir insan değilim. Yani elimde elli tane yüz tane hazır çubuk olup göndermiyorum. Neticede biri talep ettiği zaman ben onun parçasını kestiriyorum. Sanayiye gidiyorum, tornasını yapıyor, yaptırıyorum. Dökümünü yapıyorum. Her şeyini yapıyorum ve bunun bir maliyeti var. Sadece onun maliyet parasını alıyorum ve adam memnun kalmasa ne oluyor peki? O iade ediyor, ben parasını gönderiyorum. Ha bazılarının ama. Çünkü e, şimdi bazı şartlarımız var bizim. Bu şartlara uymayanlar onların işi bitiyor. Yani biz onu da o şartları da insanlara ilk başta söylüyoruz. Şimdi o benden istediğini aldı. Peki ben ondan istediğimi aldım mı? Şimdi e, mesela e, Aksaray'dan Mehmet Altınış'ın bana attığı bir video var. Kendisi de izleyecektir. Yorumlarda e, yorumları yazacaktır. Sistemin bir takım eksikleri de olsa biz arkasında durup sürekli Onu onunla ilgili araştırmalarımızı veya e, sorunlu olanları e, sorununu giderme yönündeki çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, fakat e, bize doğru bilgi akışı, yani adam sistemi alıyor ama sistemi kullandığı ve aldığı sonuçlarla ilgili bilgi akışı yapmayınca biz de habire acaba sistemde bir eksik var mı diye habire sistemi kurcalıyoruz. Halbuki eksik olan adamın kendisi. Benim jeton sonra düşüyor. Ne yapayım yani? Ee, şimdi bu sebeple mesela Metin Altın kardeşim de benim bir sistemim yok. Ağrı'dan İbrahim Utuş'tan İbrahim Ulaş, Ulaş arkadaşımızda benim bir sistemim yok. Sadece bilgi. Ben sadece o adamın durumunu biliyorum. Yardımcı olmaya çalıştık. Ona günlerce bilgi verdik, bilgi aktardık. Zaten yorumları yazıyor. Yani şimdi WhatsApp grubunu niye ayırdık biliyor musunuz arkadaşlar? Çakal olanları ayırıyoruz yani. Tamam mı? Ha. Diğer arkadaşlar tıkır tıkır bilgisini alıyor. Soru cevap ilişkilerinde e, şimdi e, ortalıktaki açgözlülere, yamyamlara biz orada her şeyi anlatsak yarın yine ortalığa çıkarlar. Yine cebinizdeki üç kuruşa göz dikerler. Her şey ulu ortada. Aa, ama kafası çalışıp o bizim videoları çok iyi anlayıp onunla ilgili üzerinde çalışma yapan arkadaşlar mesela e, ka, e, mesela e, Tokat'tan İhsan kardeşim. Adam her zaman bana dua ediyor. Niçin ediyor? Bizim hala onda bir sistemimiz de yok. Sadece bizim öğrettiğimiz bilgilerle sonuç alan insan. Mesela Metin Altın öyle. İran Tebriz'de Ahat öyle. Ahat'ın bulduklarının ben resmini WhatsApp gruptaki arkadaşlara atıyorum. Yani siz ne? Biz domates mi satıyoruz arkadaş? Da ben size domatesin resmini atacağım. Kardeşim, izinsiz kazı yapmak yasak. Ve yasak olan bir şeyi, devletin yasak ettiği bir şeyi ben size tavsiye edip gaz vermem. Büyüklük vermekle ben size bilgi veriyorum. Gidin de izinsiz kazı yapın. Altın çıkacak, gümüş çıkacak diye size gaz vermem. Elinizde doğru bir sistem olduğu zaman emin olun günlerce gezersiniz, hiçbir şey bulamazsınız. Bunu, bunu her videoda söylüyorum. Bu e, mesela Kastamonu'dan Mehmet kardeşim, soy ismi vermeyeyim. E, elinde harita varmış da adamın. İşte haritada, bu nasıl bir haritaysa herkeste harita var ve on tane nokta veriyor harita. Onunla da gitti. Ne oldu? Boş.
O, bu haritaları kimlerin verdiğini, ortaya bunu kimlerin soktuğunu iyi düşünün ya, iyi düşünün. Ha, aklınız ve fikriniz ermiyor mu? Veya benim kanalımdan istifade edemiyor musunuz? İzlemeyin kardeşim. İzlemeyin. Bu özellikle belki bir gün kardeşim bak. Hem izleyip oradan bak diğer öğrenmek öğrenmek durumunda olan insanların önünü kesiyorsunuz. Yazık oluyor. Hem kanalı takip ediyorsun, bilgi öğreniyorsun. Hem de e, izleme. Kardeşim anlayamıyorsan, sana faydalı olamıyorsak izleme kardeşim. Git başka yerleri izle. Öyle ya. Yani birilerinin öğreneceği bilgilerin önünü kesiyorsunuz. Olmaz böyle, böyle yapmayın. Biz e, o belki bir gün arkadaşımızı hmm, neler söyledik? Yardımcı olmaya çalıştık. Elimizden geldiğince. Ha yani e, şimdi arkadaşlar e, altın nereye giderse altındır. Yani e, bu küçük e, şey ayak oyunları bir takım mesela şeyler de var. Çubuk yapıp satanlar ve farklı farklı şeyler de yapanlar var. Ben şimdi isim vermiyorum çünkü arkadaşlar bakın kişilerle, kurumlarla bir işimiz yok. Niçin yok? Ya olumsuz, kötü örnekten iyi bir şey olmaz. Biz kötü şeyleri konuşup kötü şeyleri anlatacağımıza önümüze bakalım, doğru adımlara bakalım, iyi şeylere bakalım. Ee, yani hızlı bir şekilde adım adım bilimsel veriler ışığında, bilimle adım adım yükselelim. Mesele budur. Ahmet, hadi bugün Ahmet'i tartışalım. Ne oldu şimdi? Bu bizim şu an konuştuğumuz bilimsel radyesteziyle ne alakası var? Bakın zamanımız gidiyor değil mi? Bunu yapmayın. Ha bir de gerçekten faydalı bilgilerden istifade edecek insanlara engel oluyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela örnek verdik. Dedik ki Metin Altın. Bizim bir sistemimiz yok o arkadaşımızda. Ve bizim tarif ettiğimiz bilgilerle gidip sonuç aldı. Ki a, bravo diyorum o arkadaşıma. Niçin? Anlatılanı anlayıp faydalandığı için bravo diyorum. Peki Metin arkadaşım benim bilgimden istifade ettiğini yazdı defalarca. Ee, e, bana resim de attı sağ olsun. Teşekkür ediyorum. Ona teşekkür ediyorum.
Resim de attı adamcağız bana. Ama ben o resmi asla YouTube'a koymam. O insan bana güvenip bir resim atmışsa ben onu kendi çıkarım için. Ha bak bunu benim sayemde buldu. Ee, size gaz vermek için kullanacak aciziyette bir adam değilim. Ben bilgime güveniyorum. Babayı taşaklı adam varsa bilgisine güvenip karşıma çıksın. Böyle iftira, laf sokarak değil, adam gibi çıksın karşıma. Ha. Varsa, bildiğini iddia eden varsa buyursun. Bakın biz video atmadık. Kastamonu'dan Mehmet geldi. Marka söylemeyeceğim. Görüntüleme sistemi getirdi. Benim burada Ar-Ge çalışması için açtığım yeri vermedi adamın görüntüleme sistemi. Masal okumaya gerek yok. Evet, bir tanesi anlatmış. Ya kardeşim ben elektrik teknikeriyim. Bizim okuduğumuz e, sanat lisesinde, benim yaşımda sanat lisesi okuduğunuzda şimdi siz üniversitede o bilgileri alamazsınız. Üniversitede alamazsınız o bilgileri. Çünkü geçmiş yılların eğitimi çok daha farklı ve kaliteliydi. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Şimdi şunu şuraya geleceğim. Kötüden iyi örnek olmaz. Ben onu video yapamaz mıyım? Peki X bir markanın görüntüleme makinasıyla bir video yaptık. Olmaz. Birilerini küçültmek bizi büyütmez. Ha, biz genel söylüyoruz. Bir marka ismi ve şahıs ismi kullanmıyoruz bakın. Buna dikkat ediyoruz. Yani e, size bilgi veriyoruz. Ben ne zaman size her taşın dibinde define var dedim. Ne zaman işinizi gücünüzü bırakın define peşine gidin dedim. Ne zaman size gaz verdim. Adım başı kasa açamam mı? Ben burada deney yapıyorum, kendim koyuyorum. <clears throat> Peki onu <clears throat> yine kendimiz koyup farklı bir imaj yaratıp oraya, yani işaretle gösterdim ben size. Var, hepsi var. Ortam müsait ama gerek yok. İnsanları kandıran kendisini kandırır. Bizim öyle ucuz ayak oyunlarına ihtiyacımız yok. Ha, resim ve videomuz var elimizde. Ama biz onu YouTube'a atmıyoruz arkadaşlar. Meselenin özü bu. Şimdi bir de e, bir vatandaş daha var. <coughs> Her videoya girip mutlaka bir e, böyle kötü yorum yapmak durumunda, ben gidecekmişim de açacakmışım da o da görecekmiş. Sen, sen o YouTube'da asla bir şey göremezsin. Biz o yüzden WhatsApp grubunu ayırdık. Kaliteli, seviyeli arkadaşlarımız da oradan da iletişim devam ediyor.
Ara, beni aradığı zaman ulaşabiliyor insanlar. YouTube'da özellikle telefon numarası vermiyoruz. Çünkü biz çubuk satmıyoruz. Bakın orada bir sürü talep eden var. Ben nezaketen sorularını alıyorum ve e, bazen hani cevap vermesen farklı algılanıyor. Ama biz söylememize rağmen bizim farklı bir hesabımız var. Bu farklı hesabımız zaten sistem ver, vermeden önce arkadaşlarla bunu konuşuyoruz. Bu sebeple mesela e, burada e, şimdi e, yine abuk subuk laflar yazacak Ali Osman Macit. Şimdi e, şimdi ben gazla çalışmıyorum. Ha, bir onu söyleyeyim. E, e, senin kafanda geçirdiğin e, Ali Osman, senin kafanda ne geçiriyorsan emin ol ki ben onu çok açık ve net anlıyorum. Gerek yok. Gerek yok. Ha sen hani kendin yapmıştın biliyordun ya. Hatta benim kanalımı izlemesen kendi yoluna devam et. Hatta inanıyorsan, iddialıysan kendine bir kanal aç. Orada kendini ifade et. Ben kendimi ifade ediyorum. Sana ne çubuk vermişim, ne seninle bir muhabbetim var. Tamam mı? Orada e, karşında e, şimdi bir insanı e, farklı boyutta eleştirmek için karşında olacak yani. Soru cevap ilişkisi olacak. Yani kısır döngüye de gerek yok. İnsanların hani bizden istifade eden insanların en azından e, zamanını çalmayın. Bak şu an videomuz e, bilgi amaçlı olmadı. Yani eleştiri amaçlı oldu. E, şimdi ama özellikle mesela e, bizi izlerse mesela sistemle başarıya giden bazı arkadaşlarımız var. Onların aslında e, dolaylı olarak yorumlarda yazıyorlar. Hatta bizde resimler de var ama biz onu resimleri koymuyoruz. Hatta bize e, video teklif eden arkadaşımız da var. E, biz onu kullanmıyoruz. Yani çünkü gördük ki e, onları koyarsak insanlara gaz vermiş olacağız. Bizim amacımız o değil. Doğru bilgilenin. E, tabii ki illa orada anlatılan her konuyu anlamış, anla, anlayamamış olabilirsiniz. Mesela ben ferro sıçrama diyorum. Onun ferromanyetik olduğunu anlayamayan arkadaşlar var. Ha, e, mesela eleştiren vardı. Ya güzel kardeşim, Google'a ferromanyetik yaz, diamanyetik yaz, paramanyetik yaz. Oraya zaten bilgi gelir. E, onları oku öğren. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi e, Görüşmekte olduğumuz, devam ettiğimiz bu e, yakın zamanda e, zaten e, arkadaşlar birçok e, bizim sistemi kullanan arkadaşların e, birçok e, aslında e, çıkan örneklerle ilgili paylaşımlar yaptık. E, sesli, hatta sesli bir e, konuşmaların şey kayıtları vardı. Onu paylaştık. Tabii ki bunu paylaşırken onu atan arkadaştan izin alarak paylaştık. Yani sadece WhatsApp grubunda. E, YouTube'da evet öyle bir hevesim vardı benim ama baktım ki bu durum insanların e, insanları sıkıntıya, yani biz evet orada kendimizi ispat edeceğiz ama adam başına bir sıkıntı gelecek. E, bilim, bizim çalışmalarımızın hepsi bilimseldir aslında yaptığımız bu işlem. E, bilime katkı amaçlıdır. Ama baktık ki ondan kötü sonuçlar çıkacak. Kimsenin bizim yüzümüzden kötü bir şey yaşamasını da istemiyoruz. Herkesin çoluğu var, çocuğu var, bir düzeni var. Arkadaşlar, bu sebeple hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ama e, ilerleyen günlerde tabii ki mesela e, civa çeliği, ferro sıçrama ve e, kör nokta, manyetin kör noktası ile ilgili bir video çekeceğiz. E, hemen sonuç görmek isteyen bazı arkadaşlar var. E, biz ama e, adım adım bilgileri anlatacağız. Çünkü arada bazen bu bilgileri yine sizi kandırmakla ilgili kullanacak insanlar olacaktır. O yüzden e, son noktaya geldiğimizde herkes her şeyi öğrenmiş olacak arkadaşlar. O zaman e, belki etraftaki o e, asalaklardan da kurtulmuş olacaksınız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.